Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz tüm köfte tariflerini unutturacak, yumuşacık, sulu sulu, çok lezzetli sodalı köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine bir adet büyük boy kuru soğanı rendeleyelim. Videoda gördüğünüz gibi fazla suyunu bırakırsa bırakmış olduğu suyunu içerisinden alalım. Üzerine yarım kilo orta yağlı dana döş kıyma, yarım çay bardağı galeta unu veya bayat ekmek kırıntısı, yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 dolu çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kadar pul biber, 1 çay kaşığı kadar kimyon, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekleyelim. Tuz ve baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine 1 tatlı kaşığı yani yarım paket kabartma tozu, 1 çay bardağı soda yani sade maden suyu ekleyelim. Ve köfte harcımızı iyice yoğuralım. Köfte harcımızı çok güzel yoğurmamız gerekli. Yaklaşık 5-6 dakika kadar yoğurdum. Daha sonra üzerini kapatalım. En az 1-2 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Eğer vaktiniz varsa bir gece buzdolabında bekletebilirsiniz. Bu şekilde köfteniz çok daha lezzetli olacaktır. Ben yaklaşık 1,5 saat kadar buzdolabında beklettim. Köftelerin şeklini kolay verebilmek için elimizi ara ara suya batırabiliriz. Cevizden biraz büyük parçalar kopartıp şeklini verelim. Köfteleri fırının ızgarasında pişireceğim için yağlı kağıt serilmiş tepsinin üzerine yerleştiriyorum. Köfteleri ızgara yerine isterseniz kalın tabanlı bir tavayı iyice kızdırdıktan sonra arkalı önlü çevirerek pişirebilirsiniz. Tavada piştiğinde de yine çok güzel oluyor. Ve tüm köftelerin şeklini verdikten sonra tepside kalan boşluk kısımlara 2-3 adet dilimlenmiş domates yerleştirelim. 6-7 adet sivri biber. Güzel kızarmaları için biber ve domateslerin üzerine biraz sıvı yağ sürelim fırça ile. Sadece domates ve biberlerin üzerine sürüyorum. Köftelerin üzerine sürmemize gerek yok. Daha sonra 250 derecelik ısınmış ızgara ayarlı fırında en üst rafa tepsiyi yerleştirelim. Yaklaşık 7-8 dakikada kızardı gördüğünüz gibi. Maşayla çevirelim. Yine domates ve biberleri de çevirelim.
Tekrardan 250 derecelik ızgara ayarlı fırının en üst rafına verelim. Yaklaşık bir 7-8 dakikada diğer tarafının pişmesi sürüyor. Yaklaşık 15-16 dakika içerisinde köftelerimiz kızarmış oluyor. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızardılar. Videoda da gördüğünüz gibi ne kadar harika bir köfte olduğu gözüküyor zaten. Pamuk gibi yumuşacık ve içi sulu sulu. Harika bir köfte oldu ve yapımı da çok çok pratik. Lezzeti harika oldu. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Bir kez olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle deneyecek olanlardan mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler.